Veri Bölge programından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, Afganistan'a giriş, Afganistan özel dosyası için Doçent Doktor Emekli Albay Muhittin Imıl'la birlikte videolarımızı hazırlamaya, çekmeye devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda önce Afganistan'ı tanıdık. Oradaki yaşayan etnik kökenli insanların sayısını inceledik. Afganistan'da son 50 yıldır neden seçimin yapılmadığından bahsettik. Çok değerli bilgilerle en son olarak da Afganistan'da yaşayan Türklerin oradaki pozisyonu ve durumunu masaya yatırdık. Şimdi de geldi Afganistan'ı tanıma adı altında. Çünkü videoları adım adım işliyoruz. Konular derinleştikçe bu giriş videolarındaki edindiğiniz bilgiler Afganistan'ı yorumlamak açısından size çok değerli bilgiler sağlamış olacak. Adım adım gidiyoruz. Sıra geldi Afganistan toplumunun sosyolojik özelliklerini. Değerli komutanım, bize Afganistan toplumunun sosyolojik özelliklerinden bu videomuzda bahsedebilir misiniz lütfen?
Tabii ki dilim döndüğünce, bilgim yettiğince bahsetmeye çalışayım. Daha önceki videolarda Afganistan'daki etnik farklılıklardan ve bu etnik farklılıkların etnik iç ötekilere, iç düşmanlıklara yansımasından bahsetmiştik. Bu farklılıkların yaşamın her anına ve alanına yansımasından bahsetmiştik. Ticari, siyasi, dini ayrışmaların temel kökeninde olduklarını, bu farklılıkların olduklarından bahsetmiştik. Günlük yaşantının içerisinde de bu farklılıklar her alana yansımış durumda. Özellikle Afganistan'da sıradan herhangi bir bireyin dışarıda hangi etnik aidiyete sahip olduğunu üzerindeki kıyafetlerden anlamanız mümkün. Dışarıdan baktığınız bir adamın taktığı başlık, giydiği kıyafet, pirhan tumban denilen bizdekinin biraz dışında uzun bir gömlek ve altında yine kumaş, bol bir pantolondan oluşan pirhan tumbanın işlemesi, rengi, farklılıkları, insanların sarıklarında bıraktıkları paylar, sarıkların takılma biçimi, oluşturulma biçimi, sakal uzatma şekilleri, selamlaşma biçimleri dahi her etnik grup arasında farklılaşıyor. Yani dışarıdan bir 3-5 dakika içinde baktığınız herkesin aşağı yukarı %80-90 doğrulukla hangi etnik gruba dahil olduğunu görmeniz mümkün. İnsanların tamamen kullanmak istemedikleri ya da kesinlikle kullandıkları bazı kıyafet unsurları var. Evet, bu bir pakuldür dediğiniz bir kıyafet, başlık düzeltiyorum. Tamamen Tacikleri gösteriyor ama bu bir pakulü bir başkasının kafasında görmeniz çok mümkün değil. Aynı etnik grup içerisinde farklılaşan sosyal statünün gösterim şekilleri de farklı. Yani Peştunların içerisinde takılan sarık, üzerinde bırakılan payla veya yan taraftan sarkıtılan payla sosyal statünün gösterimi açısından da çok büyük ifade unsurları içeriyor. Yani isteyen istediği gibi Peştun toplumunun içinde dahi bir sarık istediği renkten, istediği kumaştan, istediği uzunluktaki payı bırakarak ya da yukarıdan tepeden istediği gibi bir pay bırakarak bir sarık takamıyor. O sosyal statünün de belirleyicisi. Dolayısıyla hem Afganistan toplumunda etnik kimliklerin içerisindeki sosyal statü farklılıkları hem de etnik kimlik farklılıklarını biz aslında kıyafetlerden anlayabiliyoruz. Burada çok önemli bir husus var. Türk İnkılabı dediğimiz 1923 ile 1938 arasındaki dönemde Yüce Önder, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün inkılaplarının en önemlilerinden ve belki de en tartışılanlarından birisi olan Şapka İnkılabı ve Kıyafet İnkılabı'nın da aslında buna bağlı olarak değerlendirilmesini bir kez daha değerlendirilmesinde fayda mülahaza ediyorum. Çünkü dışarıdan bakınca Osmanlı Türkiye'sindeki yaklaşık 300 yılda düzenlenmiş yaklaşık 17-18 ayrı kanunname ile düzenlenmiş olan başlıklar, kıyafetler, renkler, kimin hangi silahı taşıyıp taşıyamayacağı, kimin ata binip binemeyeceğine kadar ayrışmış olan toplumda ve artık Asya Minör dediğimiz Küçük Asya'ya sıkışmış olan Türk toplumunda dışarıdan kıyafetine bakarak insanların birbirini ayrıştırması istenmiyor. Dolayısıyla Afganistan toplumunu gördükçe, orada dolaştıkça benim aklıma sürekli Türk İnkılabı dediğimiz bu 15 yıllık büyük dönem gelir. Bu devrimlerin, inkılapların da bu gözlükle Afganistan toplumuna bakarak bir kez daha değerlendirilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Birkaç küçük grup ve Hazaralar hariç büyük bölümü Sünni Afganistan'ın. Dini dünya bile etnik değerler arasında üzerinden yaşanıyor ve sosyal statülere göre farklılaşıyor. Her etnisitenin İslam'ı algılayış şekli farklı. Yani Şiiler ve Sünnilerin dışında o büyük Sünni kalabalık içerisinde İslam'ı algılayış şekilleri de farklı. Ve etnik farklılıkların dışında sosyal statüler de bunları belirliyor. Örneğin zengin bir adam hacca gittiğinde fakir bir adamın hacca gittiğinde aldığı takıyı almıyor. Eğer fakirseniz hacdan döndükten sonra Hacı Muhittin oluyorsunuz. Ama zenginseniz el-hac olarak devam ediyorsunuz hayatınıza. Sosyal statülerde bile bu farklılığı görmek mümkün. Özellikle 15 Ağustos'tan beri Taliban iktidarı ele geçirdiği için kanaat önderlerinin çok büyük bir çoğunluğu güvenlik endişeleri, yani bu etnik kimliklerin kanaat önderleri yurt dışındaki çok farklı ülkelere gitmiş durumdalar. Dolayısıyla Her şeyin etnik farklılıklar üzerinden yönetildiği, yönlendirildiği Afganistan'da kanaat önderleri çok önemli. Ve bunların eski kanaat önderlerinin genellikle kaçtıkları düşünülüyor. Şu an cari durumda Afganistan toplumu, o etnik kimliklerin tamamı önderlerinin kendilerini bırakıp gittiklerini düşünüyor. Özellikle Hazaralar ya da Türk soyluların önderleri, Peştun siyasetçiler için de geçerli aynı durum. Ve bu önderler, işte bir kısmı da Türkiye'de olan önderlerin aktif siyasetten ellerini çektikleri ya da inzivaya çekilmiş oldukları düşünülüyor. Onlar da bu izlenimi veriyorlar zaten. Ancak uzunca bir süredir, çok uzun yıllardır aktif siyasetin içinde olan söz konusu kimliklerin, aktörlerin siyasi mecralardan çok çok uzun süre ayrı kalacaklarını, uzak kalacaklarını düşünmek de çok gerçekçi olmayacak diye düşünüyoruz. Ancak şu an Afganistan'daki karşılıklarını da yitirmiş durumdalar. Buna çok basit bir örnek vermek gerekirse yaşanan fakirliklerle birlikte aslında tamamen Talibanlar, düzeltiyorum, Peştunlardan oluşan Taliban hareketinin, yani zannedildiği gibi sadece dini değil, daha fazla milli bir hareketin, daha doğrusu etnik bir hareketin içerisinde son dönemde Özbek ve Türkmen köylerinden büyük bir katılım var ve devam ediyor bu katılım. Taliban'a katılım devam ediyor. Fukaralıktan bıkan ve liderlerin kendilerini bırakıp gittiğini düşünen Özbek ve Türkmen köylerinin kuzeyde belki de yaklaşık %70'inin, bu çok büyük bir rakam, inançsızlıktan dolayı ya da açlık ve sefaletten dolayı Taliban'a katıldığını da söylüyor yerel kaynaklar. Sanırım bugün için de bu kadarı yeterli.
Kesinlikle komutanım. Yine Afganistan'ı anlamak, Afganistan'da neler oluyor yorumlamak adına giriş videolarımız açısından yine altın değerinde değerli bir içerik oldu. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. O zaman Afganistan özel dosyamızda bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın diyorum.